Ve Kalkınma Partisi 1999 depremi ardından gelen büyük bir ekonomik kriz üzerine kurulmuş ve bu depremin kötü yönetildiğini çok iddia etmiş ve sürekli örneğin rahmetli Ecevit'i eleştirmiş bir partidir. Ben bir döndüm baktım. Hani devlete 10. gün enkaz altında kalan diyen terörist vatan haini oluyordu ya. Devletin ertesi günü Yeni Şafak nasıl çıkmış bir bakın. Devletin çöküşü. Ve burada TÜPRAŞ yanıyor diyor. Ardından Yeni Akit. İsyan etmeyin Allah'tan geliyor ya. Acize isyan. Ertesi gün Yeni Akit. 19'unda. Sizin pravdanız, sizin yerine manşet atan, sizin yerine hedef gösteren, sizin yerine hakaret eden Yeni Akit. O günler devlet enkaz altında. Arkadaşlar, bazı kutu hususlarda köşe yazarlarına falan bunu nasıl yaparsın, 3 gün olmuş, 5 gün olmuş diyenlere bakın bugün susmak. Yeni Şafak, Ömer Çelik bugünkü sözcü, Yeni Şafak'taki ilk makalesi depremden sonra. Depremin ilk saatlerinde ortada olmayan devletli zevat aradan saatler geçtikten sonra her köşe başından başlarını uzatıyor. İş yapmak adına bildikleri tek şey açıklamaları kesintisiz yapmak. Oysa geçtiğimiz günlerde diyorlardı ki Ecevit bir hafta ortada yoktu. Oysa en iyi Milliyetçi Hareket Partisi biliyor ki Ecevit Sakarya'da valiliğin önünde 7 saat sonra oradaydı. 7 gün sonra değil. Ama efendim devlet enkaz altında dedirtmem. Devlete laf söyletmem. Eğer bunu devlete söylerseniz bozguncusunuz diyenler bu manşetlerle geldi. Bu manşetlerle. Ne deniyor? Manşetlerle gelen manşetlerle gider. Manşetlerle gelen manşetlerle gidecek. Bu ikiyüzlülük. Bu depremin ertesi günü devlet enkaz altında diyenler. Depremin ikinci günü acize isyan diyenler. Depremden hemen sonra yazdığı köşe yazısında birilerinin fiyakası bozulmasın diye eleştirecek değiliz. Bugün susmak bu millete ihanettir. Depremdeki isyanı bağıracağız diyen Ömer Çelik 37. gün olmuş, halen daha eleştirenlere hat bildiriyorlar. Ha, herkes kendi iddiasıyla sınanır ve altında kalır arkadaşlar. Üçüncü gün hala çadır bulamadınız diyenler, şahidi MHP orada o günkü iktidarında. Bugün 37. gün hala çadır ihtiyacı var. Var mı arkadaşlar? Var mı? Çadır var mı? O zaman bunu göreceğiz ve o gün yaptığınız bu rezillikleri bir ay sonra söyleyenlere
Böyle bir yıkımda bir şehrin unutulduğunu söylesem herhalde buradaki hiçbir kimse inanmaz. Ama gerçek. Yaşadığımız depremde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 5 milletvekiliyle temsil edilen 700 bin nüfusluk bir şehir unutuldu.
Nasıl mı? Bakınız, İçişleri Bakanlığı'nın AFAD'ın hemen deprem sonrası yapmış olduğu iç yazışmasında şehirleri tek tek sayıyor. Adıyaman yok. Yine Ulaştırma Bakanlığı deprem sonrası hava araçları görevlendirme yazısını çıkarıyor. İlleri tek tek sayıyor. Adıyaman yok. Bakınız, bu unutulan, yok sayılan Adıyaman sadece Pazarcık'a 10 kilometre mesafede Gölbaşı ilçemiz var. Komşu bir il. Hükümet Adıyaman'ı AFAD'da da unuttu. Yani Adıyaman iki kere yıkıldı. Adıyaman'da insanlar iki kere öldü. Birisini ard arda gelen depremler, bir tanesi de bu liyakatsız kadroların, bu yazışmaları yapan niteliksiz insanların basiretsizliği yüzünden öldü. Peki bu yazışmalar, bu unutkanlık neye mal oldu biliyor musunuz? Bu unutkanlık kurtarma pozisyonda olan, enkaz altında inleyen binlerce insanın ağlayarak ölmesine sebep oldu. Eğer bu iş doğru koordine edilseydi, eğer Adıyaman'ın da bu depremden etkilendiği gerçeği doğru bir şekilde koordine edilseydi, belki de vefat eden binlerce insanımız bugün aramızda olacaktı. Ama yoklar. Peki soruyorum size, bu ihmali yapanlar, bu cinayeti işleyenler hakkında siz hükümet olarak ne yaptınız? Bütün Adıyamanlar bunu bekliyor. Ne yaptınız? Adıyaman'ı unutanları siz nasıl bir muameleyle ödüllendireceksiniz? İnsanlar, arkadaşlar, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir devlettir dedik. Kurumlarımız var dedik. Vatandaş başıma bir şey gelirse devlet gelir dedi. Ama yoktu devlet. AFAD'ınız yoktu. Kızılay'ınız yoktu. 3 gün boyunca insanlar enkazlarının başında, cenazelerinin başında kaderiyle baş başa kaldılar. Aç, susuz ve enkaz altında binlerce insan donarak öldü. Görüntüleri var, fotoğrafları var. Kimse bu gerçekleri inkar edemez. Enkaz altında kendi yakınlarını çıkaran insanlar motosiklet romorklarında, araba bagajlarında cansız bedenleri battaniyelere sararak gömdüler. Elbiseleriyle gömdüler. 150'şer kişiler halinde çukur mezarlıklar açıldı, toplu definler yapıldı. İnsanlar kendi yakınlarının peşinden bir Fatiha okuyamadılar. Hiçbir dini vecibesini yerine getiremediler. Bir ceset torbası veremediniz 3 gün boyunca. 2 metre bir kefeni 2 metre kefeni Türkiye Cumhuriyeti hükümeti vatandaşına veremedi. Ben bir milletvekili olarak utandım. O çaresizlik karşısında, insanların o çaresizliği karşısında gerçekten utandım. Türkiye yönetenler de utanmalı. Hepimiz utanmalıyız bu tablodan. İnsanlarımıza sahip çıkamadığımız için, arama kurtarmayı, ekipmanı, araç gereci zamanında götüremediğimiz için. Bakınız, bu ülkenin AFAD'ı var. 2023 bütçesini burada konuşurken İçişleri Bakanlığı aldı, açıkladı. 81 bin çadırımız var, battaniyemiz var. Efendime söyleyeyim, arama kurtarma personel sayımızı %44 arttırdık. Şunu yaptık, bunu yaptık. Arkadaşlar, aradan 37 gün geçmiş, hala vatandaşa bir çadır veremedik ya. Peki nerede bu depo? Almış olduğumuz arama kurtarma ekipleri neredeydi? Bu zor zamanda vatandaşın yanında değillerse ne zaman olacaklardı? Başkanım, bir müsaade ederseniz.
Verdik abi. Ver, buyur.
Başkanım, rica ediyorum.
Buyurun, buyurun.
Değerli milletvekilleri, bakınız, genel görüşme talebimizde gerçekten arama kurtarmanın bu tür ülkede yeniden masaya yatırılması gerekiyor. Adıyaman'da bakınız, arama kurtarma merkezini şehir